Arapçada şey'un la yusaddaku en diye bir kalıbımız var. Manası inanılmaz bir şey manasına gelir. Örnek verecek olursak şey'un la yusaddaku enneke ekelte kulle haza ta'ami vahdek. Bütün bu yemekleri tek başına yemen inanılmaz bir şey manasına gelir. Burada ta'am yemek manasındadır. Ekelte seni yemen. Vahdek ise tek başına manasına gelir. Şey'un la yusaddaku ennehu ma zâle ba'dur ricali yadribune zevcatihim. Bazı erkeklerin halen daha hanımlarına, eşlerine vurmaları, dövmeleri inanılmaz bir şey manasına gelir. Burada yadribune vurmak veyahut da dövmek manasında, zevcatihim ise hanımlarını, eşlerini manasına gelir. Şey'un la yusaddaku ennehu asbaha mudiran, onun müdür olması inanılmaz bir şey manasına gelir. Şey'un la yusaddaku en tuhalle cemi'ul müşkilati fi medresetina bihâzihi sur'a. Okulumuzdaki tüm sıkıntılar, tüm problemlerin bu şekilde hızlı çözülmesi inanılmaz bir şey manasına gelir. Burada müşkilat, problemler, sıkıntılar. Tuhalle çözülmesi, medresetune okulumuzda, bihazi sur'a ise hızlıca ve da hızlı bir şekilde manasına gelir. Şey'un la yusaddaku en kalıbımızla ilgili siz de bu şekilde cümle kurabilirsiniz. Fi emanillah. Allah'a emanet olun.